Merhabalar. Dönüşen Türkiye-Körfez İlişkileri, Krizler, Fırsatlar ve Beklentiler kitabını biz ORSAM Başkan Yardımcısı İsmail Numan Telci ve bendeniz Körfez Çalışmaları Koordinatörü Gökhan Ereli beraber kaleme aldık. Uluslararası alanda Körfez bölgesine dair İngilizce ve diğer dillerde yazınlar bir hayli fazlayken Türkiye'de özellikle Türkiye ve Körfez ülkelerinin ilişkilerine dair çalışmaların akademik anlamda, kitap bağlamında biz kısıtlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla düşünsel anlamda güncel meselelere ORSAM bağlamında yaptığımız katkıları akademik anlamda da bir katkıyla ilişkilendirmek ve taçlandırmak istedik. Dolayısıyla bu kitapta Türkiye ve Körfez ülkelerinin ilişkilerini birçok boyuttan ele almaya çalışıyoruz. Temelde siyasi boyutlar, ekonomik boyutlar, jeopolitik boyutlar ve bölge ülkeleriyle Körfez ülkeleri arasındaki ilişkileri ve bunların Türkiye ile ilişkilere yansımalarını konu edinmeye çalıştık. Tabii ki Türkiye-Körfez ilişkileri dediğimizde burada Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn, Umman, Kuveyt, hatta Yemen'i de dahil etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün bu ülkelerle, yani yedi tane ülkeyle Türkiye'nin belirli dönemlerden, iki binlerden itibaren ilişkilerini ele almak tek bir kitabın harcı değil. Bizim de böyle bir iddiamız yoktu. Temelde ilk bölümde Körfez ülkelerinin dış politikalarına dair bir değerlendirme yapmak istedik. Körfez ülkelerinin dış politikalarına baktığımızda burada her ne kadar düşünsel anlamda ve özellikle akademik camialar tarafından İran, Irak ve Yemen'de Körfez'e dahil edilse de burada K İ K ülkelerinin bir dış politikalarına bakmak gereği ihtiyacı hissettik. K İ K ülkeleri, Körfez İşbirliği Konseyi üye ülkeleri Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn, Umman ve Kuveyt'tir. Dolayısıyla burada ülkelerin bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren ortaya koydukları dış politika hamleleri ve bunların Türkiye ile iki binlerden sonra ne kadar ciddi anlamda ilişkili hale geldiği meselelerine odaklandık. İkinci bölümde Körfez jeopolitiğinde Türk dış politikasının anlamlandırılması bağlamında meselelere değinmeye çalıştık. Burada temel amacımız Körfez ülkelerinin içerisinde bulunduğu jeopolitik denklem içerisindeki jeopolitik düzen içerisinde Türkiye'nin nasıl bir yer edineceğiydi. Özellikle baktığımızda gerek uluslararası yazınlarda gerek ulusal yazınlarda Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle ilişkilerini iki binlerden sonra güçlendirmeye başladığı, siyasi anlamda, ekonomik anlamda ve askeri anlamda ilişkilerin güçlenmeye başladığını görüyoruz. Tabii ki burada bir sonraki bölümlerde de ele aldığımız gibi özellikle Körfez ülkelerini ve Türkiye'yi de beraberinde etkileyen bölgesel meseleler var. Üçüncü bölümde de sistemik değişikliklerin Türkiye ile Körfez ülkeleri ile ilişkilerine değiniyoruz. Burada sistemik ilişkiler dediğimizde temelde yapısal anlamda, yani uluslararası ilişkiler teorileri bağlamında baktığımızda hem Körfez ülkelerini hem Türkiye'yi etkileyen, Orta Doğu'yu bir bütün olarak etkileyen ve hatta uluslararası anlamda ortaya çıkmış gelişmelerden bahsetmek gerekiyor. Tabii ki Türkiye ile Körfez ilişkileri iki binlerden sonra gelişiyor ifadesini kullanmış olsak da özellikle iki bin ondan sonraki Arap Halk Hareketleri gibi iki bin on dört iki bin on beş döneminde Türkiye, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn ekseninde yaşanan gelişmeler gibi ilişkilerden ve gelişmelerden de bu ilişkiler etkilendi. Özellikle baktığımızda Arap Halk Sonrasında Türkiye ile Körfez ülkeleri arasında gergin dönemlerin geçtiğini biliyoruz. Fakat bunun ardından özellikle iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemlerinden sonra Türkiye, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn gibi ülkelerle ilişkilerin bu bağlamda çözülmeye başladığını ve Joe Biden yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri'nde göreve gelmesi, pandeminin ortaya çıkması, hatta bundan sonraki yıllarda Rusya-Ukrayna savaşının ortaya çıkması ile birlikte Körfez bölgesinde bölgesel ilişkilerin, bölgesel ikili ilişkilerin artmaya başladığını ve siyasi normalleşmelerin temelde bir konu olduğunu görüyoruz. Kitabın, kitabın son bölümlerinde de Türkiye'nin perspektifinden Körfez bölgesine bakmaya çalıştık. Özellikle Türk dış politikasında iki bin onlu yıllardan sonra askeri bir aktivizm gerçekleşti. Tabii ki bu Arap halk hareketlerine yönelik izlenen politikalar bağlamında da değerlendirilebilir ve Türk dış politikasının geçirdiği siyasi, askeri, ekonomik dönüşüm bağlamında da değerlendirilebilir ki bu minvalde baktığımızda Türkiye ile Katar arasında çok ciddi bir siyasi, ekonomik, askeri ve jeopolitik ortaklık olduğundan bahsedebiliriz ki Türkiye ve Körfez ilişkilerinin, yani Türkiye-K İ K ilişkilerinin merkezinde de Türkiye ve Katar ilişkilerinin olduğunu söylemekte fayda var. Tabii ki Türkiye ile Katar'ın geliştirdiği bu askeri aktivizm, ekonomik ortaklık, siyasi ortaklık özellikle iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarından sonra Türkiye'nin Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile gerçekleştirdiği güçlü ortaklıkla da perçinlenmiş oldu. Dolayısıyla bütün bu çerçevede kitapta ele almaya çalıştığımız ve burada da ifade ettiğim konular bazında düşündüğümüzde Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle ilişkileri tamamen siyasi olarak, askeri olarak, ekonomik olarak aktif bir düzleme ve zemine dayanmaktadır ve özellikle bunu belirtmekte fayda var. Türkiye ve Körfez ilişkileri belirli dönemlerden itibaren, mesela iki binlerden itibaren gelişmeye başlamış olsa da bu demek değildir ki ikili ilişkiler tamamen iki binlerden sonra durmuş ve gelişme göstermemiş. Burada baktığımızda Türkiye ile Körfez ilişkilerinin gerek yapısal, uluslararası, sistemik gelişmelerden olumlu ya da olumsuz anlamda etkilenebildiği, gerekse de ikili ilişkilerdeki belirli yükseliş ve alçalış dönemlerinden de etkilendiğini söylemekte fayda var.